Hepinize tekrar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kafa topuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve perşembe gününe özel elli tane gol atana özel çark çevirdiriyor arkadaşlar. Biz de bunu yapacağız. Ee, kaç tane? beş tane golümüz kalmış. beş tane daha gol atınca özel çark çevirecek. Onun için bu videoyu çekiyorum. Şimdi biz bir beş gol atalım. Girmedik mi? Şimdi girdik. Bugünkü kombinim de ee, bu şekilde. Oh. Seni yenebilir miyim acaba? Ana bizim taraftarım düşmüş. yüz doksan. Bir beş gol atayım ya. Bak ya bu şey ya. Oğlum kendimi göremiyorum. Var ya. Tam burayı açacağım. Gol at gol atıyor terbiyesiz tavuk. Hadi lan gir. Terbiyesiz ya. Kapak. Özel gücü de boşa gitti. Lan adamı dondurdum yanlışlıkla ya. Böyle hatalar oluyor. Allah, buna bastık olmuyor ya. Refleksimizi geliştirelim. Gerçi benim reflekslerim çok... Ya bana ne ya? Buna özel güç israfı denir, tamam mı? Evet, iki gol daha. Bir golü zaten kesin atacağız. Şu şekilde şuna basalım. Lan basamadım, basamayacağım şimdi. Tamam. Hadi bir gol daha. Bir gol. Gol diyorum. Gol ne ya? Gol. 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 Lan ben var ya. Lan ne oluyor, adam bize saydırıyor. Gel oğlum sen buraya. Ma namusumu kirletti. Sinirlendirme oğlum. Terbiyesiz. Ana sus dedi bana. Oğlum sana söyle. Aa bu kötü söz, argo kelimeler kullanmak. Neyse. Dua çeviriyorum. Çevirmesinin Bismillahirrahmanirrahim.
Gene mi üç yüz bin? Gene mi üç yüz otuz bin ya? Hep bu gelip duruyor ya. Bir şöyle maske gelsin ya. Kaybettik Allah belanı. Görevimiz vardı galiba. Onu boş ver. bir milyon iki yüz bin. Bunda neler yapılabilir? bir milyona bir buçuk milyar biriktirip bunu alabiliriz. Ya da bir, iki... Arda Turan buraya mı gelmiş? Bunu alabiliriz. Ya da niye bunlardan alıyoruz desen derseniz bir milyona Nike ayakkabı alabiliriz. Galiba. Evet. Ya da değişik şapkalardan alabilirsiniz. Mesela bu. Şunu çek şöyle ya. Kuyrukların arkadaşlar neredeyse yarısını açtım. Şu kadarı falan kaldı. Onları da aç açacağım. Şimdi neyi açacağım diye bir diyorsanız şunu biraz işsizlik gibi oluyor. Görevimiz var. Onu da sonra yapacağız. Promosyon. Evet arkadaşlar, e, dün müydü? Dündü arkadaşlar, promosyona bir şey yazınca şey oluyordu. on bin altın kazanıyorsun. Onu yapmıştım ben. Aha. Çantayı doldurabilmek için takımda en az on oyuncu olmalı. E bizim takımda kaç kişi var? Lan davet et ya. Varmış. Bu kim lan? Ha, bu benim diğer çarım da bunu, buna kim giriyor lan? Buna kim giriyor? Ben bunu an annemin telefonuna girdim. Neyse, kim giriyorsa girsin. Hesaptan çıkış yapmasın da. Hmm. Neyse arkadaşlar, e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve siz de bunu yapın, unutmayın. Yani güzel özel çark çevirirsiniz. Hiç çevirmeyenler için mesela. Neyse hadi gör hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.